Klasik kupon alamıyor musun ya?
Abi Scar'la geldi.
Aynen.
Abi Scar'la geldi.
Aynen. Arkadaşlar yeni bir videodan hepinize merhaba. Ben Gerçeküstü. Yanımda bu defa Redler'den Ferhat var. Bir de West Tiger. Saat gecenin 3'ü. UC'm yok ya benim. Benim UC'm yok. Kafayı yiyeceğim.
Hemen basıyoruz abi, evet. Hadi.
Abi üf.
Vermiyor.
Geldi geldi.
Demek ki vermiyor.
Abi ilk onluya tek atarsan uçağımı alırım. Bak.
Ayıp ediyor.
Abi şimdi burada Victor'u giyiyorsun. 3 çekli bir onlu. Hayırlı olsun.
Tanıtımını izliyorum şu anda. Oy, tanıtımı çok fena. İlk onluya atsam söz lan uçak senin. Yemin ediyorum, abartmıyorum. Ama zaten
Abi 3 çekli bir onlu. 3 çekli bir onlu.
tamam 3 tekli bir onlu vuracağım.
Abi iki onluyu atarsan.
Zaten o hesapta UC yok. 3 tane onlu vurabileceğim. Şimdi 3 tane tekli bir tane onlu Ferhat'ın dediği gibi vuracağım.
Abi dur dur.
Hem de tanıtımını yapmış oluruz.
Dur dur. Abi bir onlu at şey için, arkadaş için.
Tamam 3 tekli bir onlu.
Tamam, aşiret için.
Tamam bir tane onlu da senin için vuracağım.
He, yoksa bir tane onlu da benim için. Eğer benim şansıma çıkarsa bana 1000 UC gönderirsin abi. San bir de ben açayım.
Tamam tamam sana 1000 UC göndereceğim. Senin şansına çıkarsa. Ferhat'ın şansına çıkarsa ona 1000 UC göndereceğim. Nasıl?
Çok iyi abi. Hadi bakalım.
Tamam hadi bakalım.
Bismillah diye gönder bakayım abi.
Hadi bismillah diyelim. Şöyle arkadaşlar hemen. Neredeydi Ferhat? 3 tekli bir onlu dedi arkadaşlar. Günün ilkini vurayım mı Ferhat yoksa kalsın mı? Mecbur vuracağım o zaman. Abi aynen mecbur vuracağım.
Günün ilkini vurman lazım abi o zaman.
Günün ilkini vuruyorum. Hadi bakalım.
Vur bakalım.
Vur abi günün ilkini.
Hem dönüşünü bakayım. Bu ne lan? Oğlum 3 tane parçacık verdi. Bu kadar mı? Okey. Aa, şimdicik. Bu arada silah 300 parçacık. Set yine 750 parçacık. Yanında gelen saç...
Her zaman gibi.
Aa bir dakika. Yanında gelen Modern Lord seti var. Arkadaşlar. Abi bir dakika. Başka ne var? Bir de bu ne?
Abi klasikteydi bu set.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Ben bunu nasıl açacağım?
Bu set klasikteydi.
Aynen ben ödülleri gösterden mi? Aynen. Tamam geç. Onu bir geç. Şu emojisi. Oy emojisi çok iyi. Bu Lord'un kafası var bende. Tamam bir de yanında yeni bir... Aa bu da şey eski.
Emojisi bence çöp abi.
Gök mavisi savaşçı seti. Onun emojisi çok iyi ya. Abi yanında bir planör var. Akıllara zarar. Aha çok güzel de çanta var lan. Aa, çok güzel de bir tane çanta getirmişler valla. Hadi bakalım. Şimdi 3 tekli bir onlu vuruyorum. Şöyle 1.
Vur abi bakalım.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Fero için gelmedi. Bir daha vuruyorum. 2. Gene bir şey yok. Abi açılışı biraz saçma gibi geldi. Bu da üçüncüsü değil mi? Bu da üçüncü tekli. Aynen. Gene bir şey yok.
Abi şimdi sıradaki onlu bana gelsin.
Şimdi bir tane onlu Ferhat için vuruyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada ayın birinde tekrar Royal Pass çekilişleri yapılacak.
Vur bakalım abi.
Çekilişlere katılabilmek için videoyu abone olup bildirimleri tümünü açın. Videoyu beğenip altına yorumlara ID'nizi yazmayı sakın unutmayın. Hadi bakayım Ferhat için vurduk bir onlu. Oy abi çok hızlı açılıyor ve hiçbir şey vermedi. Ama çok hızlı açılıyor. Sanki
Abi tıkladım tıkladım bitti dedin hemen. Bitti mi abi?
evet, animasyonu geç gibi bir şey yani. Hadi bir onlu da artık bizim West için vuralım. Geliyor. Geliyor.
Gönder bakalım hadi bismillah abi.
Vurdum bakayım. Aga be. Oğlum bu ne? Oğlum bayağı animasyonu geç gibi bir şey lan bu.
Bu. Bitti.
Bitti.
Adam 10 kavucu yatıracak.
Ha, hızlı.
3 dakikada bitecek 10 kavucu.
Vallahi öyle. Abi 50'de bu neymiş? Düşkün kat süslemesi. Saçma sapan.
Abi ben diğer setin gideceğini bilmiyordum.
80'de çerçeve.
Ondaki emojiyi alamadım ben biliyor musun?
120'de 70 parçacık.
Para boşa gitti ondaki.
200'de 100 parçacık veriyor. Abi resmen kazıklamanın başka yolu. Abi çok kötü. Vallahi animasyonu geç gibi bir şey yani. Tekliden devam böyle. Son birkaç tane daha vuracağım. Kendim için vurayım bari. Oğlum acayip bir şey ya. He, aynen aynen. Tekli atacaksın. Tekliden Scarlet atacak.
Çok tuhaf.
Abi çok kötü. Şöyle söyleyeyim.
Abi bunda zaten bir şey çıkmasını bekleme. Aynı Groza vardı ya.
Ama
Groza'daki sistem gibi bu.
aynen ama şöyle bak 1600 UC bastık 75 paracık birikti.
Çok iyi.
Yani ortalama 5 ile 6K arasında silah alabileceğiz.
Aynen, silah alabiliyorsun. Abi bence set de çok iyi. Ben silah değil seti alacağım. Açık konuşayım ben.
Abi set iyi şimdi, hakkını yemeyeyim yani.
Peki ben size bir söyleyeyim mi abi?
Abi gök mavi set var ya.
Söyle.
Efsane.
Ya yarın 2K yatıracağım, seti alacağım abi. Ya set ya silah garanti.
2K'ya.
Kral, ben sana bir şey diyeyim mi? Gök mavisi seti var ya, destansı. Direkt onu çek.
Abi bir de hem buradan şeyden atölyeden hemen silahı da gösterelim.
<laughs> Bak abi. Abi bunu 500 UC'ye bu kıyafeti çıkardım. Artı bir materyal şey iki materyal bir dans aldım. Bunda da abi bir kaya çıkardım. Hem kafasını hem altını.
Şunu atsanız odadan. Şunu atsanız odadan.
Abi ben üstümdeki seti, ben üstümdeki nihaiyi 10 UC'ye çıkardım. Başlığını da 10 UC'ye çıkardım. Emojisini de 10 UC'ye çıkardım. Toplam 300 UC falan gitti işte. 300 350 UC falan.
İyiymiş, tamam. Arkadaşlar duydunuz. Ben kapatıp gideyim dükkanı. Bu ne ya? Şu bir dakika Scarlet'e ben bir bakacağım şimdi.
<laughs>
Neymiş? Kanlı intikam Scarlet'ymiş. Öldürme efekti. Abi gelişmiş suret.
Efsane bir şeydi.
Abi çok iyi şu anda. Ölüm duyurusu yıkılıyor.
En iyi Scarlet abi işte.
Ondan sonra abi vurma efekti var. Tamam ben bunu alacağım, yükselteceğim bir de. Direkt yani. Direkt 7 seviye yapacağım. Son görünüş. Of çok iyi ya. Şu da inceleme hareketi.
Ölüm mesaj çok iyiymiş abi. Uf.
Aynen arkadaşlar, yağma sandığı efsane. Gerçekten efsane. Of.
Abi ben sana bir şey diyeyim mi ama?
Zafer anı aynı şekilde.
Bundan önceki Scarlet bundan daha iyiydi.
Hangisi bundan önceki Scarlet abim? Ben aldım onu. Hangisiydi o?
Abi bir tane ağaca dönüşen vardı ya.
Evet.
En son Zaferan ağaç.
Haset dikeni.
Ağaç gibi oluyordu.
Haset dikeni evet.
Abi göstereyim hemen abi.
Aynen odur. O.
Yo ben aldığım gibi yükselttim.
Ha bu.
Yo var bende.
Aha o, aha o abi.
Aldığım gibi yükselttim.
Arkadaşın elindeki Scarlet.
Evet. Evet evet ben aldığım gibi yükselttim onu.
Bence bu Scarlet diğerinden daha iyi. Bence bu yeni gelenden daha iyi.
Bence bu daha iyi bence.
Bir şey diyemeyeceğim ama bence yeni
Bunun son görünüşü falan daha efsane.
Ya bunun full hali
gelen
Yok yok abi, o daha iyi.
hele bir de dehşet.
he? Yeni gelen iyi değil mi arkadaşlar? Ha bir de vurma efekti var ama.
Abi bence yeni gelen güzel. Kötü değil ama
Ya ama vurma efekti var.
Haset dikeni daha güzel.
Vallahi şu açık konuşayım. Daha güzel gerçekten. Ya
Görünüş olarak daha iyi.
bana bedava verirse alırım. Diğer türlü kesinlikle vermem.
Ama haset dikenin diyorum vurma efekti yok.
Abi ama ölüm duyurusu falan daha güzel. Hani açık konuşun mesela ölüm duyurusu falan her türlü daha iyi geçer.
Siyahın mı bunun mu?
Haset Diken'in ölüm duyurusu daha iyi.
Öyle mi diyorsunuz? Valla bilmiyorum arkadaşlar. Neyse burada veda edelim.
Zafer anı daha iyi.
Bu sandığı daha sonra tekrar açacağız. Biz hemen böyle bir hem tanıtmış olduk. Hem arkadaşlar Royal Pass çekilişine katılsın. Artık başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Bu sandığın da açılımını yapacağız. Kendinize çok dikkat edin.